Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Süleyman Özmen. Bugünkü videoda değerli arkadaşlar fizik bilim toplumunda tartıştığımız bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bu tartışma konusunda ben açmıştım. Tartışma konumuz şuydu değerli arkadaşlar. Sıkıştırılan bir yay, yayın iç enerjisi değişir mi? Değişiyorsa bu yayın kütlesinde bir değişiklik meydana getirir mi? Birinci soru buydu. İkincisi, soğuyan bir fincan kahvenin iç enerjisi değişir mi? Bu değişim soğuyan kahvenin kütlesine yansır mı? Bunu tartıştık değerli arkadaşlar. Sadece buradaki amacım kütle ve iç enerjinin ilişkisini açıklamaktı. Yani iç enerjideki değişim kütlede bir değişime sebebiyet, sebebiyet verir mi? Ya da kütledeki bir değişim iç enerjideki değişime sebep olur mu? Güzel bir tartışma konusuydu değerli arkadaşlar. Böyle konuları sizi de ilgilendirecek olan konuları tartışmaya devam edeceğiz. Süleyman Özmen Fizik'te ve Fizik Bilim Toplumu'nda bunu tartışacağız. Değerli arkadaşlar, sıkıştırılan bir yayın iç enerjisi ya da kütlesi değişir mi? Ve soğuyan bir fincan kahvenin kütlesi ve iç enerjisi değişir mi? Bunu yanıtlamadan önce iç enerji ve kütle hakkında bilgi vermenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz iç enerji, ısı ve sıcaklık konusunda bizim dokuzuncu sınıf düzeyindeki bölümlerimizden bir tanesiydi. Isı ve sıcaklık konusunun bir bölümüydü. Orada da öğrencilerimizle dönem dönem tartışıyoruz. İç enerjide kas şunu anlıyoruz değerli arkadaşlar. Bir maddeyi oluşturan moleküllerin, atomların veyahut da bileşik yapının sahip olmuş oldukları enerjilerinin, bu örgü dizilim enerjisi olabilir, örgü titreşim enerjisi olabilir, dönme enerjisi olabilir, kinetik enerjisi olabilir, kimyasal bağ enerjisi olabilir, potansiyel enerji olarak tabir ettiğimiz. Bunların hepsinin toplamı o sistemin iç enerjisi hakkında bize bilgi verir. Biz bunu iç enerji olarak tarif etmiştik. Peki bunun kütlesiyle ilişkisi, kütleyle ilişkisi ne? E biliyorsunuz iç enerji madem ki atom sayısını içeriyor ve onların enerjilerini içeriyor, o halde kütleyle doğru orantılı olması lazım. Yani kütlesi artan bir maddenin iç enerjisi art, artıyor dememiz gerekir. Su damlalarını bir saat camı üzerinde toplarsak toplanan sistemin iç enerjisinin arttığını söyleyebiliriz.
Peki tam tersini düşünebilir miyiz? İşte sıkıştırılmış bir yayın iç enerjisi arttığında bu yay kütle değişimine uğrar mı? Biz bugün bunu yanıtlayacağız. Bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Kütle ise biliyorsunuz ortaokulda, hatta ilkokul beşinci sınıftan itibaren değişmeyen madde miktarı olarak tarif edildiğini biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Dönem dönem bizim öğrencilere sorduğumuzda öğrencilerimiz de bize vermiş olduğu en sık yanıtlardan bir tanesidir. Fakat fizik konuları ilerlediğinde on, on bir, on iki şeklinde gittiğinde kütlenin daha değişik tanımlarıyla karşılaşmakta olduğumuzu görebiliyoruz. Örneğin Newton'un ikinci hareket yasası tanımlanırken orada biz kütleyi şöyle tarif etmiştik. Bir nesnenin eylemsizliğinin ivmelenmeye karşı koymasının bir ölçüsü olarak tarif etmiştik. Dolayısıyla kütle ve eylemsizliği bir kılmıştık. Yani mekanik sistemlerde kütleden bahsediyorsak aynı zamanda o yapının eylemsizliğini de konuşuyoruz demek idi. Fakat yüksek süratlere doğru gittiğimizde değerli arkadaşlar kütle ve eylemsizliğin aynı şeyler olmadığını görebiliyoruz. Örneğin bir elektronu ışık hızının onda biri civarında, ki çok yüksek bir hızdır bu, hızlandırdığımızı düşünürsek yaklaşık olarak on üzeri yedi metre bölü saniye hıza sürate ulaştığını düşünürsek elektronun kütlesinin ve eylemsizliğinin farklılaştığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Eylemsizliğin daha çok kinetik enerjisiyle ilgili olduğunu, kütleyle ilgili olmadığını görüyoruz yüksek hızlarda. O zaman Newton mekaniğinde biz kütleyle eylemsizliği aynı şeyi alabiliriz. Fakat yüzde, yüksek hızlara çıktığımızda kütlenin eylemsizlikten ayrıştığını, daha çok eylemsizliğin kinetik enerjiyle orantılı olduğunu görüyoruz. Yani bir sistemin kinetik enerjisinde değişim varsa eylemsizliği değişiyor demektir. Ama biliyorsunuz hız ne olursa olsun bir maddenin kütlesi değişmezdir. O halde biz kütleyle eylemsizliği sadece mekanik düzeylerde, yani düşük hızlarda ikisini bir alabiliriz. E, kütlenin üçüncü tanımını da Newton'un genel çekim yasasında yaptıydık. O da bir cismin kütle çekim etkileşmesini belirleyen özellik olarak söyledik. Dolayısıyla bu özellik, bir daha söylüyorum değerli arkadaşlar, bu önemli çünkü bağlı hızdan fark etkilenmiyor. Kütle çekim etkileşmesini belirleyen özelliktir. Yani ayın hızı ne olursa olsun ya da ayı gözlemleyen bir gözlemcinin hızı ne olursa olsun Kesinlikle Ay'la Dünya arasındaki çekim kuvvetini sağlayan kütleler bir değişime uğramamakta. Bu önemli bir özelliktir. O halde kütle ve eylemsizlik farklı şeylerdir. İkisinin arasındaki fark sadece yüksek hızlarda belirgin hale geliyor. Kinetik enerji ve eylemsizlik değişmez değillerdir. Bunlar bağıl hıza bağlı olarak değişen iki özelliktir. Ve kinetik enerji daha çok eylemsizlikle ilişkilendirilebilir. Fakat kütle ve iç enerji değişmez niceliklerdir. Bu halde kütle ve iç enerji değişmez niceliklerse sistemin iç enerjisinin kütlesiyle orantılı ya da kütlenin iç enerjiyle orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, kütlenin iç enerjiyle ilişkisi nükleer fizikte çok mükemmel iki tane örnek var. Onunla net bir şekilde açıklayabiliyoruz. Ama ben o konuya girmeyeceğim. Çünkü bu vereceğimiz bilginin daha kapsayıcı olması anlamında daha basit örnekler üzerinden gideceğim. Bunlardan bir tanesi sıkıştırılmış yay. Şimdi bir yayı sıkıştırdığımızda değerli arkadaşlar, doğal uzunluğu bu olan şöyle bir yay düşünelim. Bu doğal uzunluğu. Eğer bu yay sıkıştırılırsa, şuraya kadar sıkıştırdığımızı düşünelim. Bu yayı sıkıştırdığımızda otomatikman yayda bir potansiyel enerjinin, esneklik potansiyel enerjinin artacağını söyleyebiliriz. Şimdi esneklik potansiyel enerjisinin artması yayın iç enerjisinin arttığını gösterir. Dolayısıyla iç enerjisi arttığı için iç enerjiyle kütle doğru orantılı olduğunda sistemin kütlesinin arttığını söyleyebiliriz. İkincisi soğuyan fincandaki, tabi sistem burada yay değerli arkadaşlar. Yalıtılmış bir sistem olarak yayı düşünüyoruz. Burada da yalıtılmış sistem olarak kahveyi düşünüyoruz. Kahveyi soğuttuğumuz zaman bunu daha çok şahit oluyorsunuz. E, kütle ve iç enerjinin azaldığını söyleyebiliriz. Tersten yaptığımızda, kahveyi ısıttığımızda da kütle ve iç enerjinin arttığını söyleyebiliriz. Demek ki değerli arkadaşlar, bir sistem üzerinde iş yapıldığında o sistemin iç enerjisini arttırıyorsanız aynı zamanda yalıtılmış olan o sistemin kütlesinin de değiştiğini fark ediyoruz. Bu değişim gözlenebilir bir değişimi değerli arkadaşlar. Nükleer fizikte biraz daha çarpıcı ama mekanikte baktığımızda bu değişimin on üzeri eksi değerlerde olduğunu görebiliyoruz. Mesela on üzeri eksi on üç, on derece sıcaklıktaki ısıtılmış bir fincan kahvenin e, kütlesindeki değişimin on üzeri eksi üç olduğunu görebiliyoruz. Yani bu çok küçük bir değer olduğundan dolayı gözlemsel olarak çok da ortaya çıkmıyor. Ya da bir kilogram kütleli fizik kitabımızla dünyayı bir sistem olarak kabul edersek, Kitapla dünyayı ek olarak bir metre uzaklaştırırsak yaklaşık olarak on jüllük bir iş yapılacak. Dolayısıyla kütledeki sistemin kütlesindeki oransal değişme iki çarpı on üzeri eksi kırk bir kadar oluyor. Yani bu değişim çok küçük olduğu için algılayamıyoruz. Aksi halde kesinlikle bir değişimin olduğunu söyleyebiliriz. Toparlarsak değerli arkadaşlar, sonuçlardan çıkar, bu olayda çıkaracağımız sonuçlardan bir tanesi bir sistemin iç enerjisini arttırmak, o sistemin kütlesini arttırmak demektir. Kütle fiziksel varlığı olan madde dediğimiz şeyden yapılmış parçacıklar ve nesnelerle bağdaştırdığımız bir özellikti. İç enerji nesnenin durumunun nicel bir ölçüsüydü. Bu ikisinin birbiriyle orantılı olduğunu ve sistemin durumu ne zaman değişse iç enerji ve kütlenin de her ikisinde de değişmenin olduğunu görmekteyiz. Verdiğimiz örnekteki gibi. Bu durumlarda yapılan küçük bir değişikliğin, yani enerji değişimine karşılık geldiğini görüyorsunuz. Bu değişimin neden olduğu bir kütle değişiminden söz edilebileceğini yay, kahve ya da fizik kitabıyla dünya arasında vermiş olduğumuz örnekten de e, elde etmiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, bu tür konulara bundan sonra biraz daha ağırlık vereceğiz. Süleyman Özmen Fizik'ten ayrılmayınız. Tekrar görüşmeyi ümit ediyorum. Görüşlerinizi bizimle Süleyman Özmen Fizik aracılığıyla paylaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.